Selamlar herkese. onuncu sınıf kimyanın ilk ünitesinde kimyanın temel kanunları ve mol konuları ile ilgili örnek soru çözümleri yapılacaktır. Birinci soru. Yukarıda metan gazının yanma tepkimesi ve bu tepkimede yer alan maddelerin kütleleri verilmiştir. Buna göre bu yargılardan hangileri doğrudur? Öncelikle tepkimeye bakalım. Tepkimede harcanan maddelerin harcanan kütleleri verilmiş. Oluşan maddelerin de oluşma kütleleri verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. bir. Oluşan suyun miktarı yetmiş iki gramdır. Değerli arkadaşlar, bir kimyasal tepkimede kütlenin korunum kanununa göre harcanan maddenin miktarlarıyla harcanan maddenin miktarlarıyla oluşan maddelerin miktarları birbirine eşittir. Burada harcanan maddelere bakalım. otuz iki gramla yüz yirmi sekiz gramdır. Oluşan maddelerin miktarı ise seksen sekiz artı x'tir. Burasının toplamı arkadaşlar yüz altmış gram yapar. Buranın da yüz altmış olabilmesi için x değerinin yetmiş iki olması gerekmektedir. Birinci önerme doğru. Tepkime kütlenin korunumu yasasına uygun olarak gerçekleşmiştir. Bütün kimyasal tepkimeler kütlenin korunumu yasasına uygun olarak gerçekleşir. Bu da doğru. Tepkimede molekül sayısı korunmuştur. Bunun başındaki katsayı bir, bunun başındaki katsayı iki. Burada toplam üç molekül var. Ürünlere baktığınız zaman bunun başında bir molekül, bunun başında ise iki olduğu için iki molekül. Dolayısıyla burada da üç molekül var. Dolayısıyla tepkimede molekül sayısı korunmuştur. üç molekül giren, üç molekül çıkan. İkinci soru, kütlenin korunumuyla ilgili hangileri doğrudur? İlk olarak Lavoisier tarafından ortaya konulmuştur. Doğru. Simya çalışmaları sırasında tesadüfen ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar, simya çalışmasıyla ortaya çıkan bir kanun değildir. Günümüzde hala geçerliliğini korumaktadır. Dolayısıyla aradığımız cevap bir ve üç. Üçüncü soru gene bir kütlenin korunumu kanunu. Yukarıdaki bir kimyasal tepkimede X, Y, Z maddelerinin kütlelerinin zamanla değişimi verilmiştir. Buna göre A değeri nedir? Değerli arkadaşlar, öncelikle bir kimyasal tepkimede girenler vardır. Bir de tepkimeden çıkan ürünler vardır. Girenler azalmakta, ürünler ise artmaktadır. Şimdi bu tepkimede girenler kim? X ile Y. Çünkü neden? X de azalmış, Y de azalmış. Dolayısıyla kimyasal tepkimede X ve Y azaldığı için girenler tarafındadır. Artış gösteren ise Z'dir. Görüldüğü üzere Z'nin artışı. Şimdi X'in ne kadar azaldığına bakalım. X'in azaldığı miktar bu kadar. Buraya biz X diyelim.
Y'nin azalan miktarı ise on altıdan başlamış sıfıra inmiş. Y'nin azalan miktarı ise on altı. X'in azalan miktarı X, Y'nin azalan miktarı ise on altı. Z'nin oluşan miktarına bakalım. Sıfırdan başlamış yirmi bire kadar çıkmış. Dolayısıyla burasının da yirmi bir olması lazım. Bu kadar azalma var, bu kadar da artan var. Dolayısıyla burası yirmi bir olmalı. Burada da bu eşitliği sağlayan X değeri beştir. Demek ki X maddesi beş gram azalacaktır. Yani şu aradaki mesafe beş olmalıdır. dokuza beş eklersek o zaman burası da on dört olacaktır. Cevap Bursa. Evet, diğer bir soru. Yukarıda bir kimyasal tepkime var. Bu tepkimede N H üç oluşurken yirmi sekiz gram azot, yirmi dört gram H iki tepkimeye sokuluyor. Bu tepkimede on sekiz gram H iki arttığına göre oluşan N H üç kaç gramdır? Önce tepkimeyi yazıyorsunuz. Azot artı hidrojen tepkimeye giriyor ve amonyak gazını oluşturuyor. Önce buraya alınan miktar yazıyorsunuz. Buraya harcanan miktar yazıyorsunuz. Buraya da arkadaşlar kalan miktar yazıyorsunuz. Şimdi azotun alınan miktarına bakalım. Azotun alınan miktarı yirmi sekiz. Aynı şekilde hidrojenin alınan miktarı ise yirmi dört. Tepkime oluşuyor. Bu tepkimede on sekiz gram H iki gazı arttığına, yani kaldığına göre. O zaman H ikiden on sekiz kaldığına göre azottan kalmamıştır. Sıfır kalmıştır. Şimdi yirmi sekiz gram aldık. sıfır gram kaldı. Dolayısıyla ne kadar harcandı? yirmi sekiz gram harcanmıştır. yirmi dört aldık. on sekiz kaldı. Ne kadar harcandı? Buradan da eksi altı harcandı. Dolayısıyla harcananların toplamı otuz dört. otuz dört gram harcandıysa, otuz dört gram harcandıysa o zaman otuz dört gram oluşur. Dolayısıyla bizim aradığımız cevap Edirne. Diğer bir soru. Tepkime denklemine göre elli gram N H üç ile seksen gram O ikinin tepkimesinden girenlerden biri tükendiğinde toplam yüz on dört gram ürün oluşuyor. Buna göre hangi madde kaç gram artar? Öncelikle tepkimeyi hızlı bir şekilde yazıyorum. Şimdi buraya alınan yazılır. Buraya harcanan yazılır. Buraya da kalan yazılır. Şimdi N H üçten ne kadar alınmış? N H üçten elli gram alınmış. Buraya elli gram diye yazıyorum. Aynı şekilde oksijenden ne kadar alınmış? seksen gram alınmış. Onu da buraya yazıyorum. Bu tepkimede bu maddelerden birisi tükendiğinde toplam yüz on dört gram ürün oluşuyor. Yani şurada toplam yüz on dört gram ürün oluşuyor.
yüz on dört gram ürün oluştuğuna göre harcanan girenlerin toplamı da yüz on dört gram olmalı. Buraya yüz on dört yazıyoruz. Burada bize kalan yani artan maddeyi soruyor. Değerli öğrencilerim, kural şu. Alınan madde miktarı eşittir harcanan madde miktarı artı kalan madde miktarıdır. Kural bu. Alınan eşittir harcanan artı kalandır. Alınan elli ve seksen yani toplamı yüz otuz. Harcanandır yani yüz on dörttür. Bize kalanı soruyor. O zaman kalanı bulmak için çektiğinizde kalan miktar eşittir yüz otuz eksi yüz on dört gramdır. Dolayısıyla on altı gram madde artar. Evet, eşit kütlede sodyum ve kükürt yeteri miktarda ısıtıldığında bu tepkime gerçekleşiyor. Bu tepkime sonunda sodyumun tükenmesiyle sona erdiğinde toplam yedi nokta sekiz gram sodyum sülfür ve bir virgül dört gram kükürt bulunduğuna göre bu tepkimede kaç gram kükürt vardı başlangıçta? Şimdi öncelikle tepkimeyi tekrar yazıyorsunuz. iki. Şimdi buraya öncelikle yazıyorsunuz. Alınan, buraya harcanan, buraya da kalan diye yazıyorsunuz. Eşit kütlede sodyum ve kükürt. Buna e, sodyumun alınan miktarına X diyelim. Kükürtün de alınan miktarına X diyelim. Bu tepkime gerçekleştiriliyor. Tepkime sonunda tepkime sodyumun tükenmesiyle sona eriyor. Sodyum tükeniyor yani kalanı sıfır. Kapta yedi virgül sekiz gram sodyum sülfür var. Bundan kaç gram varmış? yedi virgül sekiz gram varmış. Ve bir virgül dört gram da kükürt bulunduğuna göre kükürtten de bir virgül dört gram kaldığına göre e, başlangıçta kaç gram kükürt vardır? Yani bize X değerini soruyor. Kural şu: alınanların toplamı eşittir harcananların toplamı artı kalanların toplamıdır. Şimdi alınanlar ne kadar? Bundan X kadar alındı. Bundan da X kadar alındı. Alınanların toplamı iki X eşittir harcananların toplamı. yedi virgül sekiz gram madde oluştuğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu yedi virgül sekiz gramdır. Şuraya yedi virgül sekiz gram diyorsunuz. Artı kalanlar da toplamı bir virgül dört. Buraya da bir virgül dört yazıyorsunuz. Neticesinde iki x eşittir dokuz virgül iki gram yapıyor. Buradan da x değeri dört virgül altı gram yapıyor. Yani burada bizim bu maddemiz dört virgül altı gram, diğer maddemiz de dört virgül altı gramdır. Bize kükürtün başlangıç miktarını soruyor. dört virgül altı. Evet.
Şekilde ağzı kapalı cam kapta hava ile birkaç tane çivi bulunmaktadır. Bir süre sonra çivilerin paslandığı gözlenmektedir. Burada kapalı bir kap olduğu için içeriden dışarıya ve dışarıdan içeriye gaz girişi çıkışı yoktur. Toplam kütle artmıştır. E, sistem kapalı olduğu için toplam kütle değişmemiştir. Birinci önerme yanlış. Gaz kütlesi azalmıştır. Buradaki oksijen buradaki demirle tepkimeye girmiş ve paslanma meydana getirmiştir. Dolayısıyla gaz kütlesi azalmıştır. Doğru. Katı kütlesi değişmemiştir. E, buradaki havanın miktarı oksijenle tepkimeye girdiği için burada katının miktarında bir artış olmuştur. Dolayısıyla bu yanlış. Aradığımız cevap Bursa. Magnezyum ve kükürt elementlerinin tam olarak birleşmesiyle magnezyum sülfür bileşiği oluşmaktadır. İki ayrı deneyde harcanan magnezyum sülfür ve magnezyum sülfür deneyleri verilmiştir. Buna göre bu tepkimede X ve Y değerleri kaçar gramdır? Şimdi birinci deneyde, birinci deneyde şuraya öncelikle magnezyum yazalım. Buraya da kükürt yazalım. Buraya da magnezyum sülfür yazalım. Birinci deney. Birinci deneyde magnezyumdan dört virgül sekiz gram aldık. Kükürtten altı virgül dört gram aldık. Dolayısıyla dört virgül sekiz gramla altı virgül dört gram tepkimeye girerse altı virgül dört artı dört virgül sekiz gram madde oluşur. Toplamda on bir virgül iki gram yapar. İkinci deneyde ise bundan on altı gram alınmış. Bundan ne kadar alındığı belli değil. Toplamda ise yirmi dört gram madde oluşmuş. Dolayısıyla yirmi dörde tamamlayan miktar ise sekiz gramdır. Bizim aradığımız cevap on bir virgül iki ve sekiz. İçinde bir miktar azot gazı bulunan bir kaba yavaş yavaş oksijen gazı ekleniyor. Şimdi içinde azot gazı var ve azot gazı oksijen gazıyla tepkimeye giriyor. Azot gazı üzerine oksijen gazı ekleniyor ve tepkime meydana geliyor. Şuraya da bileşik yazalım. Şimdi burada on sekiz gram oksijen eklenmiş. on ikiye kadar tepkime gerçekleşmiş. on ikiden sonra artık tepkime gerçekleşmemiş. Çünkü bileşiğin miktarı değişmiyor. Dolayısıyla ek, e, eklenen oksijen miktarı on iki olduğunda oluşan bileşik miktarı ise on dokuz oluyor. Dolayısıyla bizim azotumuz başlangıçta kaç gram oluyor? yedi gram oluyor. Çünkü yedi gram on iki gram daha on dokuz gram bileşik yapar. Başlangıçta kapta bulunan azotun kütlesi on dokuz gramdır. Hayır, başlangıçta azotun kütlesi yedi gramdır. Artan oksijenin kütlesi altı gramdır. Arkadaşlar biz on sekiz gram oksijen ekledik ama on ikisi kullanıldı.
Dolayısıyla altı gramlık oksijen artar. Başlangıç ve son durumdaki toplam kütle eşittir. Ee, başlangıçta ve son durumda kapalı bir ortam olduğu için eşit olacaktır. Aradığımız cevap iki ve üç. onuncu soru. Bir miktar civa iki oksit katısı tartılarak bir miktar cam balonun içine konuluyor. Kabın ağzı kapatılarak ısıtılıyor ve ısıtma sonucunda bu tepkime gerçekleşiyor. Şimdi kabımızın içerisine bir miktar civa iki oksit katısı koyuyoruz. Civa iki oksit katısı bu. Biz bunu tartıyoruz. dört virgül otuz iki gram. Daha sonra biz bunu ısıtıyoruz. Isıtınca civa bir oksit katısı elde ediliyor. Ve bu arada da oksijen gazı oluşuyor. İkinci tartımdaki katı maddenin kütlesi dört virgül on altı. Burası da dört virgül on altı gram. Dolayısıyla oksijen gazı ne kadar oluşmuştur? sıfır nokta on altı gram oluşmuştur. Açığa çıkan oksijen gazının toplam kütlesi sıfır nokta on altı gramdır. Doğru. Tepkime kütlenin korunumu kanununa uygun olarak gerçekleşmiştir. Bütün tepkimelerde olduğu gibi bu tepkimede de kütlenin korunum kanunu vardır. Kabın ağzı açık olsaydı katının ısıtmadan sonraki tartım sonucu ilk tartım sonucuna eşit çıkardı. Aynı olurdu demiş. Şayet biz kabı, kabın kapağını açık bıraksaydık o zaman şöyle bir durum olurdu. Bu oksijen gazı kabın içinden çıkar gider. Dolayısıyla kabın içindeki önceki miktar dört virgül otuz iki iken tartımdan sonraki miktar dört virgül on altıya düşer. Yani eşit olmazdı. Üçüncüsü yanlış. Dolayısıyla aradığımız cevap bir ve iki Denizli.